Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Ben bu yaramaza mama verdim ama yarısını yere yarısını böyle döküyorlar işte. Çok şey beğenmeden yiyorlar. Niyeyse sevmiyorlar mamayı. Şimdi onlar burada oyalana dursun. Her yer her yerde. Ben sadece yatak odasını işte toparladım. Gel kızım gel. Gel. Yerleri bir kattan sildim. Gel kızım sen de mamayı hadi. Hadi gel gel gel. Anne kedi yaklaştırmıyor artık. Hiç çıkmasaydım ben. Yeni geldi o da. Dün gece gelmedi hatta. Onu geçirdim mi ben orada ya? Bir bakayım 2 1 2 3 4 evet 5 ve 6 tamam buradalar. Şimdi arkadaşlar komşum bana kedisine emanet etti. Kendisi memlekete gitti. Şu aşağı bizim kedilerin yanına gelen kedi. Şimdi onu ben gideceğim. Mamasını suyunu vereceğim. Yalnız apartmanın içinde kanalım olduğunu bilen yok. Telefonu kapat, yani sessiz de olacak. Yani ben konuşmayacağım daha doğrusu. Hem o zaman gidelim. Çünkü kanalım olduğunu hiç kimse bilmiyor. Bismillah. Kaç kaç kaç. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da komşum. En üst kata kadar çıkacağım arkadaşlar. Diğer komşum da memlekete gitti. O da bana amcan önce Allah'a sonra sana emanet dedi. Malatya'ya gitti o da. Bu komşum da bizim memlekete gitti, bizim orada. Geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Yok, bu buraya olmadı. Dur, ışık kaçma. Işık kaçıyor arkadaşlar.
Bismillahirrahmanirrahim. Bakalım köpüğü. Şöyle arkasını örteyim. Köpeği bulabilecek miyiz? Köpük yine saklandı. Komşumun kuşu da burada bakın. Yemini suyunu doldurmuşlar. Gene de ben koyarım. Kuşu söylememişlerdi bana ama ne verilecekse veririm ben ama bayağı bir yem koymuşlar. Kuş hiç beslemedim ama şu suyu koymuşlar. Suyu koyarım da yemi de oraya nasıl koyacağız? Herhalde şuradan mı koyuluyor? Annem senin altını nasıl temizleyeceğim ben? Ha, kedinin maması var. Su da var. Acaba kuru mamayı? Evet, kuru mama burada. Ha, o da kuşunki. Ay komşum. Ayarlamış, Allah razı olsun. Diğer komşum da Malatya'ya gitti. Annesini ev sahibi kendileri geçecekmiş. Oraya kiradaki evine. Annesi de yeni kiraya gitmiş. Ev taşıyacak. Ha. Mamayı böyle koyalım. Benim kedilerin de yediğim ama bunun bir deliklisi değişik biraz. Tabi bunların kedisi köpük büyük. Evet. Suyu var zaten. Şimdi şuradan geçelim bakalım. Ben daha kedi kumu alamadım arkadaşlar. Poşetlerimi bile arada hazırlamışlar. Ay Allah. Şurayı şöyle açalım. Bakalım etmiş mi? Kendisi nerede? Beni görünce saklanıyor. Yabancılara asla şey yapmıyorum ama bizim kedilerin kokusuna alt kata kadar geliyor miyavlayamıyor. Ben de böyle alacağım arkadaşlar. Ben daha normal dışarıdan toprak getiriyorum. Kedi kumu alamadım parasızlıktan. Telefonu ben açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Benim bir de 6-7 tane var ya. Evin içinde tövbe yarabbim kedi pisliği kokusuna durulmuyor ama evlat işte ne yapacağım? Çok evin içini göstermek istemiyorum çünkü haberli çekim yapmıyorum. Heh. Şöyle. Ben koca koca ya şey yol yapım var ya, oradan vallahi adamların yanından toprağı alıyorum. Toprak da bulunmuyor. O yüzden benim toprak. Hı.
Hah. Gayrı yok. Bu burada kalsın mı? Götüreyim mi? Ya Allah bismillah. Bu şey ne iyiymiş ya. Hem dışarı çıkarken de kullanılır aslında. Kediyi buraya şey kullanılır mı ki? Dur bakayım. Tek elle yapamıyorum işte. Dur. Dur annem sen bir yerleş yerine. Şöyle. Heh. Yarına kadar böyle kalacaksın. Ha. Her tarafını kilitlememize gerek yok. Şöyle şuradan girersin. Şunu da yine şuraya koyalım. Şöyle az dursun. Hı. Şu poşetin de ağzını bağlayayım. Şöyle çevireyim de rahat girsin. Poşet fazla fazla var ama ben bunun ağzını bağlayayım arkadaşlar. Ben onu yarın da kullanırım. Ağzını bağladım efendim. Şuraya koydum. Kedi açamaz onu herhalde. Şuraya koyayım, açamaz. Evet. Açamaz. Evet. Şöyle koydum. Şeyleri de var komşumun. Evet, gidelim. Hadi kuşum biz gidiyoruz. Senin altını nasıl değiştireceğiz? Ben hiç kuş altı değiştirmedim anne. Seni uçururum diye korkuyorum ama. Neyse sonra bir sorarım ben onlara. Sana da bakarım, korkma ama şu anda yemin orada var. Suyun da dolu. O su nasıl değiştiriliyor bilmiyorum ki çocuğum. Şu anda rahatım iyi. Hadi görüşürüz canım benim. Evet, şimdi kapıyı. Biri var mı? Ve aşağı inelim arkadaşlar. Ben videoyu dondurayım. Bizim kapının oraya gelince açarım. Arkadaşlar ben eve geldim ama bu veletlerin hepsi dışarı çıktığı için onları koydum. O yüzden şeyi açamadım kamerayı. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.